Selamünaleyküm arkadaşlar. Modern Metin Okumaları kitabımızın eğitim ve öğretim kısmından devam ediyoruz. Sayfa 70'te kalmıştık. Evet. Hâzâ, bu böyledir. Geride de geçmişti. Yani yukarıda bahsetmiş olduğumuz bilgiler bu şekildedir. Arapçada arkadaşlar isim işaret böyle kullanılıyor arada sırada. Ve inne intikale tifli, çocuğun intikal etmesi, minet tegazzi bil halibi, süt ile beslenmekten, ile tegazzi bil at'imeti sulbeti, katı yiyeceklerle beslenmeye intikal etmesi, ev şibhi sulbeti veya yarı katı yiyecekler, cezira ada, şibi cezira yarımada şeklinde kullanılıyor. Şibih normalde benzer demek ama bazen böyle yarı manasına gelebiliyor. İşte çocuğun bu şekilde sütten katı veya yarı katı yiyeceklere intikal etmesi nedir? Haberi geldi. Yüessiru, etki eder, min duni şekkin, şüphesiz etki eder. Neye? Fi numuvvihi hâdâ, bu gelişimine etki eder. Yani çocuğun konuşmasının gelişimine de etki eder. Söyleyecek zaten. Ve yetemekkenu, yapabilir, bi fadlil harekatil muhtelifeti, farklı hareketler sayesinde, elleti yuhdisuha bifemihi, ağzıyla meydana getirdiği farklı hareketler sayesinde, ve şefetihi, ve dudaklarıyla, ve lisanihi, ve diliyle, ve hanekihi, ve çenesiyle. Artık bu katı ve yarı katı yiyeceklere geçişten sonra işte bu farklı hareketler sayesinde yapabilir. Temekkene min. Temekkene fiilinin mini taburda geldi. Ne yapabilir? Mine saytarati ala femihi, ağzına hükmedebilir. Saytareten ekbara, daha fazla bir şekilde ağzına hükmedebilir. Ve in kâne kable zâlike, her ne kadar daha önceden olsa bile, la yestahdimu femehu, ağzını kullanmasa bile, illa min eclir razaati, sadece süt emmek için ağzını kullansa bile, çocuğun süt ile beslenmeden katı veya yarı katı yiyeceklere intikal etmesi şüphesiz bu gelişimine de etki eder.
Çenesiyle, diliyle, dudaklarıyla, ağzıyla çıkarmış olduğu bu farklı farklı hareketler sayesinde her ne kadar daha önceden ağzını sadece süt emmek için kullansa bile artık ağzına daha fazla hükmedebilir. İntekale yentakilu taşınmak, bir yerden bir yere gitmek, intikal etmek. Es-sulbetu katı demek. Essara yüessiru te'siran tesir Türkçe. Şekkun şüphe, min duni şekkin şüphesiz. Evet. Femun ağız, şefetun dudak, şefeteyni iki dudak. Hanekun çene arkadaşlar. Evet. Min ecli sayesinde manasında kullanılıyor arkadaşlar. Evet, devam edelim. Ve minet tabi'i doğaldır. Ne? Enne te'te'te kekelemek, tahtelifu farklılık göstermesi, ihtilafen şasi'an büyük oranda farklılık göstermesi, anil kelami konuşmadan. Kekelemenin konuşmadan büyük oranda farklılık göstermesi gayet doğaldır. Neden? Bisebebil mazmunil fikriyi lil kelami, kelamın yani konuşmanın fikri bir yapıyı barındırması sebebiyle. Beyde ennehe ancak şu kadar var ki o kekeleme hutvetün kebiratün büyük bir adımdır. Nahvel kelami konuşmaya doğru büyük bir adımdır. Kelamın fikri bir yapı barındırması sebebiyle kekelemenin kelamdan büyük oranda farklı olması gayet doğaldır. Ancak şu kadar var ki kekeleme konuşmaya doğru büyük bir adımdır. Yani kekelemek konuşma değildir ancak onun bir başlangıcıdır. Tahtelifu ihtilafen mef'ulü mutlak tekit manası katıyor cümleye. Madmun geçtiydi sanırım, bir şeyi barındıran. Beyde enne bir kalıp arkadaşlar, ancak şu kadar var ki demek. Hutvetun hutuvat adım adımlar. Nahvunun 6 tane manası var arkadaşlar. Bir tanesi de e doğru, yani konuşmaya doğru.
Ve fit te'te'ti kekelemede yecma'u tıflu çocuk toplar eksera min makta'in vahidin bir parçadan daha fazlasını toplar. Mükerrerin tekrar eden bir parça.
Kendi belirlediği birçok sesi, birçok harfi, harf parçacıklarını, kelime parçacıklarını toplar. Ve fil adeti genel olarak yecma'u tiflu çocuk toplar fit te'te'ti kekelemede beyne hurufin sakinetin
sakin harflerin arası ile
ve hurufin leyyinetin
yumuşak harflerin arasını toplar. Yani arasını cem eder. İkisiyle beraber karıştırıp öyle konuşur.
Araplara göre değerlendirecek olursak çocuk böyle ha ha demez. Zor harfleri söylemez. Böyle yumuşak, diline hoş gelen kelimeleri söyler. Baba, anne gibi mesela. Ve yestahdimul harfe e
Mesela E harfini kullanır bir suretin evveliyetin, öncelikli şekilde. Yani öncelikli olarak. Kekelemede çocuk birçok tekrar eden kelime parçalarını toplar. Genellikle çocuk kekelemede sakin ve yumuşak harfleri
ve E harfini öncelikli olarak kullanır.
Makta'un makati' parça, kesit manalarına geliyordu. Daha önceden geçmişti. Mükerrerin kerrere yükerriru tekriran mükerrirun mükerrerun. Kere diyoruz ya biz Türkçe'de. Tekrar etmek. Fil ade, bu bir kalıp artık. Genellikle, adeten demek. Leyyinetun, gavlen leyyinen geçiyor ayette. Yani yumuşak söz manasında. Evveliyetin öncelikle. Evet. Ve fi şuhurilleti ta'kabu zalike. Bu zamanı takip eden aylarda ise yezdadu artar. Numuvu tıflil asabiyyi, çocuğun sinirsel gelişimi artar ve adaliyyi ve kas gelişimi de artar. Feyusaiduhu zalike, bu gelişiminin artması ona yardım eder. Ne hususunda? Fis saytarati ala tedavvuril lugati, dilin gelişmesini kontrol altına alması hususunda da ona yardım eder. Akibe ya'kabu, peşine takip etmek. Takip Türkçe zaten. Asabi, asabın bozma diyoruz ya, sinir sistemi. Adali,
kas sistemi. Adeli diyoruz ya, kas yani.
Seytara ala, seytara fiili bir şeyin üzerine hakimiyet kurmak, kontrol altına almak demek. Onun için ala harfiyle kullanılır. وَمَا اِنْ يَبْلُغِ السَّنَةَ مِنْ عُمْرِهِ, bir yaşına ulaşır ulaşmaz hatta yusaytira, kontrol altına alır bir şeklin edakka, daha ince bir şekilde, daha dakik bir şekilde neyi ala a'dâ'is savti, ses uzuvlarını daha ince bir şekilde kontrol altına alır. Feyetemekkünü, dolayısıyla yapabilir izzâke, o zamanda min ihracil asvati kâffeten takriben, yaklaşık bütün sesleri çıkarabilir.
Tilkel asvatu, bu sesler, elleti yakdirur raşidu ala ihraciha, yetişkin birinin çıkarabildiği seslerdir. Bir suretin muntazimetin, düzenli bir şekilde. Ve bizalike, işte bununla, bu sayede yektesibu tıflu, çocuk kazanır. İhtiyatiyen minel mekati'i, kelime parçacıkları deposu kazanır. O kelime parçacıklarını
Depolar. Nasıl olan parçacıklar? Yekfi litemkinihi minen nutqi bi kelimatihil ula, ilk kelimeleriyle konuşabilmesini sağlamaya yetecek olan kelime parçacıkları deposunu çocuk kazanır. Şuradan itibaren mana veririm. Çocuk bir yaşına ulaşır ulaşmaz ses uzuvlarını daha hassas, daha ince bir şekilde hakimiyeti altına alır. O zaman da yani bir yaşına ulaştığında yaklaşık olarak bütün sesleri çıkarabilir. Bu sesler de bir yetişkinin düzenli bir şekilde çıkarabildiği seslerdir. İşte bununla da çocuk ilk kelimelerini konuşabilmesine yetecek olan kelime hazinesini elde eder. Evet, ve ma in bir kalıp arkadaşlar, yapar yapmaz manasında. Edakka, dakik diyoruz ya biz, ince, daha hassas. Edakka ismi tafdili daha hassas, daha ince. A'za, a'za zaten. Sautun ses. İzdâke o zamanda demek. Bu da bir kalıp. Takriben Türkçe. Raşid, rüşt çağına ulaşan yetişkin. Muntazime, düzenli. İktesebe yektesibu kazanmak. Evet, diğerleri geçmişti. Ve hâze tadavvurul cismiyyu, bu bedensel gelişim littifli çocuğun yenbeği gerekir ey yakterine beraber olması gerekir bi tadavvurihil akliyi akli gelişimiyle beraber olması gerekir. Fel ibaretülleti yantikuha tiflu, çocuğun konuşmuş olduğu ibareler, ifadeler ve illem tekun tüşekkilu cüz'en minel lugati, dilden bir cüz, bir parça teşkil etmese bile illa enneha ancak o tüeddi götürür vazifete şeklin min eşkalil ittisali, iletişim şekillerinden bir şekli yapmaya götürür.
Fetelfitu intibahel ebeveyni ile tifli, anne ve babanın dikkatini çocuğa çeker. Ve kezalike yine aynı şekilde böyledir ne intibahu men yuhitune bihi, çocuğun çevresindekilerin dikkati de bu şekildedir. Çocuğun konuşmuş olduğu bu ifadeler dilden bir parça teşkil etmese bile iletişim şekillerinden birinin görevini de yapmaya sebep olur, yapmaya götürür. Dolayısıyla anne ve babasının ve çevresindekilerinin dikkatini çeker. İktarane yakterinu, beraber olmak, yan yana olmak.
İbare, ifade, tabir demek arkadaşlar. Mesela bir yazı parçasına ibare deniyor Arapçada. Yani şu ibareyi okur musun mesela? O manada da kullanılıyor. Edda ila ile kullanılıyordu. Burada gördüğünüz gibi harf cersiz kullanılmış. İltefete yeltefitu, İltifaten Türkçe bana hiç iltifat etmedin, yönelmek demek. Yani bana doğru yönelmedin. İntibah dikkat demek. İkisi beraber teltefitu intibah dikkat çekmek demek arkadaşlar. E'iruni intibahekum, dikkatinizi bana verin. O şekilde de kullanılır Arap. Ahata yuhitu kuşatmak demek, yani çevresindekiler. Ve fi hâzihil merhaletil mübekkireti minel kelam. Konuşmanın bu erken döneminde yuşiru tiflu bivecihihi. Çocuk yüzüyle işaret eder böyle. Nasıl? İşaratin müteşabihetin lil işaratilleti yuhdisuha fi esnai bükaihi. Ağlama esnasında çıkarmış olduğu, meydana getirdiği işaretleye benzer bir şekilde yüzüyle işaret eder. Ve fi mu'zamil halati, çoğu durumlarda yantiku tiflu, çocuk konuşur. Bi asvatin indema yekunu vahiden, tek olduğu zamandaki seslerle konuşur. Ev indema yekunu ala veşkil istislami ilen nevmi, veya uykuya teslim olmadan hemen önceki zamanda olduğu gibi sesler çıkarır. Demek ki çocuk ilk konuşma döneminde ağlama esnasındaki işaretler gibi işaretler yapıyormuş. Çoğu durumda da çocuk tek başına olduğu veya uykuya dalmadan az önceki zamanda olduğu gibi sesler çıkarıyormuş. Yani bir çocuğu, küçük bir çocuğu böyle takip edin. Uyumaya yakın veyahut da tek başına kaldığında böyle garip garip şeyler konuşur. İşte o aslında manasız gibi görüyorsunuz ama o çocuk için bir şey ifade ediyor arkadaşlar. Evet. Bakalım, merhale dönem, merhale olarak da kullanılıyor. Mübekkira erken demek. Eşara yuşiru işareten, Türkçe işaret etmek. Vechun yüz. Müteşabihe birbirine benzeyen, teşabehe tefaül babından birbirine benzeyen iki şey veya daha fazla şey. Ahdese yuhdisu meydana getirmek. Başka vahiden tek başına dedik. Veşkun yakın olmak. Evşeke yuşiku bunun fiili. Yani neredeyse. İstesleme yesteslimu istislam teslim olmak. Ennevmu uyku demek. Ve tetemeyyezu öne çıkar. Hadihil asvatu işte bu esnada yukarıda bahsetmiş olduğu zamanlarda çıkarmış olduğu bu sesler bir tabi'in ginaiyyin böyle nameli tabiatıyla öne çıkar. Böyle şarkı gibi şeklinde. Yani çocuk uyurken yapıyor o şekilde. Vahiye bu da tümessilu temsil eder. Yani boşuna çocuk öyle nameli ses çıkarmıyor. Neyi? Taleben min canibi tifli. Çocuk tarafından bir isteği temsil ediyor. Ev daveten veyahut da çağırmayı li mücalesetihi beraber oturmak için çağırmayı temsil ediyor. Ve müanesetihi ve onunla yakınlık kurma isteğini temsil ediyor. Yani senden bir şey istiyor demek ki böyle ses çıkarıyor.
Tabi'in Türkçe tabiat, gınaiyin gına zenginlik demek, aynı zamanda şarkı türkü demek, name, melodi bu gibi manalarda da kullanılır. Muhtemelen nameler böyle zengin, bol çeşitli olduğu için aynı kökten kullanılmış olma ihtimali var. Canip taraf demek, yön demek çocuk tarafından. Dave dave, mücalese calese yücalisu meclis arkadaşı demek. Müanese de enisten geliyor, yani yakınlık, ünsiyet kurmak demek. Karşılıklı seninle ünsiyet kurmayı istiyor, yani benimle ilgilen diyor çocuk bu çıkarmış olduğu seslerle arkadaşlar.
Evet, bu kadarlıkla iktifa edelim. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.